Kalkacağım dedi, kızın evine gideceğim, basacağım dedi. Sıkıysa dirensin dedi. Sapık.
Peki sen bunu kızın kendisine niye söylemiyorsun Şesu? Tuhaf gördüm seni canım. Ya bunu söyleseydin de kapısını penceresini kilitleseydi herife.
Ya anam söylemez olur muyum? Tabii ki söyledim. Ama kız da saf. Adam tatlı dilli, kafa kola alıyor tabii. O da Burhan abi, Burhan abi diye ortalıklarda geziniyor. Ay konuşurken var ya, Kubi'yi görmen lazım. Elini onun orasına burasına dokunduruyor.
Vay sapık vay. Böylesini kapatacaksın bir yere, ekmeğini suyunu da keseceksin. Bak bakalım nasıl ıslah oluyor. Çok ahlak polisi gördüm kendim ama öyle canım.
Ya diyorum gideyim Volkan'a haber uçurayım. Bu sefer kahraman yine Volkan olacak. Yani kız yine o ayıya kalacak diye üzülüyorum ya. Kubi bir şey yap kurban olayım. Ben artık konuşmak istemiyorum ya.
Ara, ara bakalım da ne yapıyormuş Selin. Kapısını penceresini açmasın şu herife.
Ay sakin ol Burhan, telefon dur. Efendim. Ne haber? İşte Burhan'la beziyoruz da evde helva falan. Neredesiniz ki? Ha, bilmem. Sorayım bir dakika. Şisu asparagustaymış, kalkın burada bezin diyor. Çağırıyor.
Ha. Bilmem ki. Ona sen karar ver. Yani yarın da iş var yani. Ama ben böyle şeylere açığım biliyorsun. Ama sen karar ver yine de.
Yani gidelim o zaman bir.
<laughs> Gidelim o zaman canım. <laughs>
Alo. Biz geliyoruz tamam. Bye. Görüşürüz. Ay. O zaman ben üstümü değiştireyim.
Tamam.
Müsaadenle. Zaten.
Tamam.
Sen burada bekle beni, tamam?
Bu mu senin eskiden konuştuğu çocuk?
Ya demek senin gözler lens değil ha. <laughs> Çok şaşırtıcı.
Ya aşk olsun Burhan abi ya. Ya gerçi ben bu problemle her zaman karşılaşıyorum ama yine söyleyeceğim, bakmayacağım. Çok şükür metarıma. Şahsen bizzat kendi gözlerim ya bak.
<laughs> Çok tatlı ama. Hep soracağım soracağım unutuyorum. Bakalım doğru tahmin etmiş miyim?
Sar.
Senin memeler silikon mu?
Çüş!
Aşk olsun ya. Aşk olsun Burhan abi ya. Çok şükür metarıma onlar da doğuştan kendi memelerim.
Gerçekten mi? Allah'ım ya Rabbim. Bakayım.
Ne yapıyorsun lan sen? Hıyar!
Sen ne yapıyorsun lan?
Resmen elliyorsun lan kızı. Sapık herif! Senin benden sorulur.
Oo, burada bugün ikinci kavga.
Sensin sapık lan! Vallahi lavuk! Seni var ya ortadan keserim ha. Deşerim lan her şeyini. Bırak lan beni!
Aman be! Değmez! Zaten çok sıkıcı gördüm burayı. Hadi gidelim Yaprak. Yaprak.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.